Arkadaşlar merhaba, bu videomuzun konusu kaldırma kuvveti. Konu anlatımlı çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından hazırlanmış olan 10. Sınıf Fizik Kazanım Kavrama Testi 10 olacak. Hemen MEB yetkililerine teşekkür ediyoruz. Emekleri için, güzel sorular için. İlk 3 testimiz basınç ile ilgiliydi sevgili arkadaşlar. Katı, sıvı, akışkanlar ve gaz basıncı ile alakalı. Şimdi de kaldırma kuvveti ile ilgili sorular çözeceğiz. Konu anlatımlı olarak ben size yardımcı olmaya çalışacağım. Basınç videolarımı da izlemeyi ihmal etmeyiniz. Birinci soruyla başlayalım. Şekildeki X cismi alt ve üst yüzeyine etki eden sıvı basınç kuvvetleri F1, F2 ve cismin sıvının uyguladığı kaldırma kuvveti FK'dır. Buna göre löp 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 yargılarından hangileridir? Arkadaşlar bildiğiniz kaldırma kuvveti nedir onu anlatan bir soru. Sevgili arkadaşlar bir cisim düşünün. Bir cisim düşünün, boşlukta düşünün. Bu arkadaşın bir ağırlığı var değil mi? G. Güzel. Normal şartlarda ben bunu havaya bıraksam ne olur? Yere düşer. Peki sıvı içine koymuşum. Sıvı içinde böyle bu şekilde dengede. Sevgili arkadaşlar bu dengeyi sağlayan nedir? İşte sıvının bu cisme uygulamış olduğu hop FK kuvvetidir. Bir cisim askıdaysa birazdan 3 halinde göstereceğim arkadaşlar. FK G'ye eşittir. Bu cisim bu yüzden ayakta durur. Güzel. Şimdi birinci ile başlayalım. İkincide bunu konuşacağız zaten. F2 diyor F1'den büyük. Sevgili arkadaşlar ben basınç öğrendim değil mi? Basınçta ne öğrendim? Bakın şurası H2. F2'ye ben ne derim? F2 H2 çarpı D çarpı G çarpı S derim. F1'e nedir? F1'e de şuraya da H1 diyelim. H1 yüksekliği. H1 çarpı D çarpı G çarpı S derim. Arkadaşlar H2 H1'den büyük olduğu için S'ler de aynı olduğu için D'ler G'ler zaten aynı. Ne derim? F2 tabii ki F1'den büyük derim kolaylıkla. İşte sevgili arkadaşlar burada sıvının bu yapmış olduğu F2 F1'den büyük ya, F2 eksi F1 arkadaşlar benim kaldırma kuvvetime eşittir. Biz buna kaldırma kuvveti deriz. Şu ifadeyi bu ifadeden çıkarsan şuradaki farklarla S'i çarptığımda zaten cismin hacmi veriliyor. Buradan da FK'yı görürüm. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar şunu da söylersin. F2 eksi F1 cismin ağırlığına da eşit dersin. Hop 2'yi de söyledim. Bildiğin kaldırma kuvvetinin tanımıdır bu. Üçüncüde de F1 F2'den büyük diyor. Birinci ile tamamen tezat bir durum. Ona bakmama bile gerek kalmadı. Çünkü H2 H1'den daha büyük.
2 ile devam edelim arkadaşlar. Şunu asla unutmayın arkadaşlar. Bir cismin ağırlığı var. O ağırlığı dengeleyen mutlaka ve mutlaka eğer duruyorsa bir cisim başka bir karşı kuvvet olmalı. Bir nevi etki tepki de diyebilirsin sen buna. Ben bu cismi masanın üzerine koymuş olsaydım arkadaşlar, bu arkadaşın G ağırlığı var ya, güzel. Bu cismi masada tutan nedir? Hop, masanın bu arkadaşa uygulamış olduğu karşı kuvvettir. G ile F birbirine eşittir. Burada masanın yaptığını kim yapıyor? Sıvı yapıyor. Kaldırıyor. Güzel. Hadi 2 ile devam edelim. 2 için şimdi şunu bir söyleyelim. Sevgili arkadaşlar, zaten kaldırma kuvveti ile ilgili FK, şunu unutmayın. FK kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G'dir. Bir bunu bileceğiz. Şimdi şuraya da çizeyim madem, onları da yazayım. Bilmemiz gereken 3 şey. Sevgili arkadaşlar, bir cisim sıvı içerisinde 3 konumda bulunabilir. Okuyalım soruyu. Öz kütleleri dengeli olan şekildeki dengededir. Buna göre sıvılar değil, cisimlerin öz kütleleri arasında ilişki nedir? Sevgili arkadaşlar, hemen bak, kaldırma kuvvetinin bütün özeti şudur. Sıvı içerisinde cismin 3 şekilde olabilir. Ya cisim sevgili arkadaşlar bir kısmı, bak bir kısmı sıvı içerisindedir. Ya tamamı sıvı içerisinde ve askıdadır. Ya da yine tamamı içeride olmakla birlikte en az bir yüzeyi hop yere temas etmiştir. Sevgili arkadaşlar, bu kısma yüzme koşulu diyoruz. Yüzme şartı. Bu arkadaşa askıda kalma durumu diyoruz. Bu arkadaşa da batma koşulu diyorum. Sevgili arkadaşlar, bir cismin yüzebilmesi için hadi x dedik. Dx'in öz kütlesinin sıvının öz kütlesinden daha düşük olması gerekir. Askıda kalabilmesi için de sevgili arkadaşlar dy'nin D sıvıya eşit olması gerekir. Batması için en az bir yüzeyinin tabanla örtüşmesi için de dz'nin cismin öz kütlesinin D sıvıdan daha büyük olması gerekir. Şimdi arkadaşlar birinci soruda da söyleyeyim. Hatta şuraya da hemen şeyi de yazalım. FK'da V batan çarpı D sıvı çarpı G'dir arkadaşlar. Bütün ben size söyleyeyim. Kaldırma kuvvetinin özeti neredeyse budur. Burada da dikkat etmem gereken. Bak sıvı havada duruyor. Bu havada tutan kuvvet ne? Kaldırma kuvveti. Burada FK arkadaşlar cismin Ağırlığına eşit. Bak burada da havada duruyor. Bunu havada tutan kuvvet kim? FK. Cismin ağırlığına eşit. Burada kim havada tutuyor arkadaşlar? Hem kap hem de suyun kaldırma kuvveti. Suyun kaldırma kuvveti yetmemiş arkadaşa kabdan da yardım alıyor. Yani burada G FK'dan daha büyük. Eğer eşit olsalardı ya yüzerdi ya askıda kalırdı. Yere oturduğuna göre suyun kaldırma kuvveti yetmemiş. Bak bir de kap buna yardımcı oluyor. Şu çizdiğimi şurada masa yaptım ya. G'si var, FK var. Hop bir de masanın kaldırma kuvveti şeklinde. Bunu yer yer yere getireceğim. Zaten burada aşikar gözüktü arkadaşlar. En ağırının Z oldu. Ağır demeyelim. Öz kütlesinin en büyüğünün Z, Y, X oldu. Hemen karşımıza çıktı. Güzel bir özet oldu. İkinci soruya çok göndereceğim ileriki şeylerde de. Hatta bunu getireceğim ekrana. 3 ile devam edelim. Öz kütleleri sırasıyla dx, dy, z kütleli içinde gerilme kuvveti sıfırdan farklı iplerle şekildeki gibi dengededir. Arkadaşlar sıfırdan farklı demesi demek ki iplerde bir gerilme var. Buna göre sıvı ve cisimlerin öz kütleleri ilgili löp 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 ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar X cismine bir bakalım. Şimdi bu X cismi hop T ipi bunu çekiyor. Çünkü bir gerilme var dedi. Bak sıfırdan farklı. Niye çekiyor? Çünkü bu cisim X cismi batmaya çalışmış. Batmak istiyor. Aşağı inmek istiyor. Ama ip diyor ki hop bir dakika birader diyor. Yani batamazsın, ben seni çekiyorum diyor. Çekeceğim diyor. Çünkü sıfırdan farklı bir şey. Demek ki sevgili arkadaşlar dx D sıvıdan hop <laughs> dx D sıvıdan büyükmüş ki batma eğiliminde. Hop batma eğiliminde ama ip bunu engellemiş. Hop hop hop. Burada ise Y kısmına baktığımızda sevgili arkadaşlar Y'de de hop şurada bir gerilme var. Y cismi yüzeye çıkmaya çalışıyor. Yüzeye çıkmaya çalışıyor ama ip diyor ki hop bir dakika dur diyor. Gidemezsin diyor, ben seni tutuyorum diyor. Çünkü burada da bir gerilme var. Sıfırdan farklı dedi ya. Bu arkadaş yüzmeye çalışıyor. Hocam askıda da olabilir. Şöyle de olabilir. Hayır arkadaşım. Eğer askıda olsa buradaki ip de böyle böyle maaş maaş durur. Hiçbir gerilmesi olmaz. Demek ki bu arkadaş yüzeye çıkmaya çalışıyor. Yüzmeye çalışıyor ki T gerilmesi var ipte. Yani DY de DS'den küçük olur arkadaşlar. Ben bu analizleri yaptıktan sonra buyur sana şeylere bakalım. Dx D sıvıdan büyüktür demiş. Evet büyük, doğru. Çünkü bu arkadaş batma eğiliminde. Dy ile D sıvı birbirine eşit dedi. Hop dediğim gibi eğer askıda kalmaya çalışsa ipte hiçbir gerilme olmazdı. Hop hop değilsin. Dy ile Dx de birbirine eşittir diyor. Hiç alakası yok. Bak D sıvıyla kıyasladım zaten. Bu da yanlış. Yalnız biri söyledim.
Güzel bir özetle 4'e devam ettik arkadaşlar. Güzel, bak 4 de güzel bir soru. Öz kütleleri X, Y, hop şu Z olacak. Z olan X, Y, Z cisimlerin sıvı içerisinde şekilde dengededir. Buna göre cisimlerin öz kütleleri arasında ilişki nedir? Sevgili arkadaşlar burada da uzun uzun hesaplar yapmama gerek yok. Neden yok? Bak burada benim gördüğüm, görebildiğimiz neler var? X cisminin yarısı sıvının içerisinde. Y cisminin sevgili arkadaşlar 3'te 1'i sıvının içerisinde. Z'nin ise 3'te 2'si sıvının içerisinde arkadaşlar. Eşit bölmeli vesaire de demesine bile gerek yok. Çünkü ben cismin öz kütlelerini kıyaslayacağım. Burada sevgili arkadaşlar şu arkadaş en çok batmış. Bak 3'te 2'si, 2 bölü 3'ü batmış. Bu arkadaşın 1 bölü 3'ü batmış. Bu arkadaşın da 1 bölü 2'si batmış. Okey. Bu durumda DZ en büyüktür. Arkasından DX gelir. Arkasından da DY gelir arkadaşlar. Ama dikkat edin, bak burada cisimlerin ağırlıkları, hacimleri hakkında bir şey söylemiyorum. Mesela bu tonlarca ağırlığında bir gemi olabilir. Şu arkadaş da bir tahta parçası olabilir. Okey. Daha çok batmıştır. Öz kütlesi daha fazladır. Tonlarca, Allah Allah, geminin daha büyük olması gerekir. Ama içindeki havalarla falan ortalama öz kütlesi o cismin, yani o geminin bütün parametrelerini alırsak öz kütlesi bu arkadaştan daha küçüktür. Dediğim gibi kendi hacminin 3'te 2'si, kendi hacminin 3'te 1'i, kendi hacminin 1 bölü 2'si battığı için bu sonuca vardım. Hop nerede görüyorum? D şıkkında görüyorum onu arkadaşlar. 5 ile devam edelim mi? Edelim. 5 gelsin. Bak 5 için de yine bunu kullanacağız. Diyor ki KLM sıvılarında şekilde gibi dengede olan X cismi verilmiştir. Ne kadar güzel. Buna göre sıvıların öz kütleleri sevgili arkadaşlar kaldırma kuvvetinin özeti burada. Bu kadarcık yani. X cismi verilmiştir. Buna göre sıvıların öz kütleleri. Ha bu sefer de sıvıların. Sevgili arkadaşlar ne demiştik? Bak yüzme, askıda kalma ve batma durumları. Hop hemen şuradan yazalım. Dx DK'dan küçük. Dx DL, hadi bunlara da DL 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 ile eşit. Dx arkadaşlar hop DM'den daha, bir dakika ya şurada yanlış söyledim ya. Hop.
KK yazmışım hatta. Değil mi? Dx DK'dan daha küçük olduğu için sevgili arkadaşlar yüzüyor. Eşit olduğu için askıda kalıyor. Daha büyük olduğu için de batıyor. Bu durumda neyi söylerim arkadaşlar? En büyük DK'dır. Sıvıyı yüzdürmüş. Daha sonra DL, en küçük de DM'dir. KLM. KLM. C şıkkında görüyorum. Güzel. Hepsi bu kadar. 6 ile devam edelim arkadaşlar. Hacimleri sırasıyla 2V, V, V, 2V, 2V, V ve 2V. <laughs> X, Y, Z dengededir. Buna göre tıp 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 tıp. MX, MY, MZ. Güzel. Arkadaşlar yine şu arkadaşı çağırdık. 3 durumum var. 3 durumu da özetliyor. Ve ha bak ne dedim? FK yani kaldırma kuvvetleri arkadaşlar ağırlığıma eşit. Ağırlığım kaldırma kuvvetinden fazla. Sevgili arkadaşlar şimdi şunu da söyleyebilirim. Dx D sıvıya eşit. Çünkü bu arkadaş askıda, bak tamamı içeride. Şuradan da Dy eşittir D sıvı diyebilirim. Buradan neyi söyleyebilirim? DZ D sıvıdan daha büyük diyebilirim. Güzel. Hiç uzun hesaplara gerek kalmadı. Hocam o zaman X ile Y kütleleri eşit midir? Değildir arkadaşım. Dikkat. Bak hacimleri burada. X'in ağırlığı kütlesi çok özür dilerim. MX nedir arkadaşlar? M neydi? D çarpı V idi. Güzel. D'si ne kadar? Dx. Dx çarpı hacmi ne kadar? 2V. Güzel. MY'yi yazalım. MY ne kadar arkadaşlar? Dy çarpı hop hacmi ne kadar? V kadar. Güzel. Z'yi yazalım. MZ ne kadar arkadaşlar? 2V çarpı dz kadar. Şimdi arkadaşlar şuradan açık ve seçik görüyorum. Dx ile dy birbirine eşit. Şuradan gördüğüm üzere. Bu durumda kimin kütlesi daha fazla olur? 2V hacmi daha büyük olduğu için MX MY'den daha büyük olur. Bunu bir belirledim. Şimdi Z'yi bir konumlandıralım. Arkadaşlar DZ zaten hepsinden daha büyük. Daha büyük. Hacmi de zaten X'ten daha büyük. MZ'in MX'ten daha büyük olduğu aşikar. Hop MZ. Zaten bu arkadaş bundan büyükse bundan hayli hayli büyüktür. Z, X, Y'ye çok büyük hesaplar yapmadan ulaştık. Z, X, Y. Burada değil mi? Z, X, Y. Güzel. E dedim. 7 ile devam ediyorum arkadaşlar. 7. sorumuz gelsin bakalım. Evet. Bir 7. soru daha.
11 miydi ya? Bir çok kolay var bir tane. X, Y, Z sıvılarında şekildeki dengede olan K cisminin hepsi de K, K, K. Uyguladığı kaldırma kuvvetleri Fx, Fy ve Fz'dir. Buna göre löp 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 yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar dediğim gibi özet burada bu kadarcık yani. Bak burada ne? Hepsi de aynı cisim. MK, GK ağırlığı FK'ya eşit. Yüzme koşulum değil mi? Yüzme koşulum. Burada sevgili arkadaşlar gene kaldırma kuvveti cismimin ağırlığına eşit. Ama burada ne arkadaşlar? Benim cismimin ağırlığı kaldırma kuvvetinden daha büyükmüş ki aşağıya inmiş. Güzel. Bu durumda Fx ile Fy birbirine eşittir. X, Y sıvıları evet güzel. Çünkü aynı ağırlığı kaldırıyor ve ikisi de kaldırmayı başarmış. Doğrudur. Y Z'den büyüktür demiş arkadaşlar. Kaldırma kuvveti. Evet çünkü bak burada benim ağırlığıma eşitken burada ağırlığım kaldırma kuvvetinden daha fazla. Buradaki kaldırma kuvveti daha düşük. Doğrudur. Y Z'den daha büyüktür. Fx de Z'den. Zaten Fx ile Fy birbirine eşit olduğuna göre Y Z'den büyükse X de Z'den büyük olur arkadaşlar. 7'ye de E derim. Anlaştık değil mi burada? Şu üç durumda arkadaşlar bak şuralara özetler yaptık. Kaldırma kuvveti ağırlıklarla eşittir. Burada kaldırma kuvveti ağırlığı yenememiş. Ağırlık daha büyüktür. Kaldırma kuvveti daha düşüktür. Şu her iki durumda kaldırma kuvvetleri aynıdır. Çünkü aynı cisimden bahsediyorum. Burada ise kaldırma kuvveti daha düşüktür. Daha düşük kaldığı için cisim aşağıya inmiştir. 8'de devam edelim. Oo güzel. Eşit hacim bölmeli X cismi şekilde verilen durumlarda dengede olup X cismi ilk durumda sıvı tarafından uygulanan kaldırma kuvveti 15 Newton'dur. X cismi bir ip ile tamamı sıvı içerisinde olacak biçimde bağlanırsa ipteki gerilme aşağıdaki gerilme kuvveti kaç Newton olur? Arkadaşlar 3 bölmeye bölmüş. Hepsine V, V, V desem. Ben kaldırma kuvvetini ne biliyorum? FK eşittir V batan çarpı D sıvı çarpı G biliyorum. Sevgili arkadaşlar burada V, V, V ayırdım madem. V, D, S, G kaça eşitmiş? 15 Newton'a eşitmiş. Güzel. 15 Newton. Sevgili arkadaşlar ben bir şey daha biliyorum. Ne biliyorum? Cisim yüzerken FK G'ye eşit. Yani benim cismimin de ağırlığı GC diyelim çünkü Newton birimimiz. Ağırlığım da arkadaşlar 15 Newton'muş. Güzel. Şimdi bak bu ikinci duruma geldiğimde sevgili arkadaşlar hop Kaçıncı soruda anlattık? Önceki sorularda anlattık. Bu cisim yüzmeye çalışıyor. Yüzeye çıkmaya çalışıyor. İp diyor ki o bir dakika diyor. Bir dakika ben seni çekeceğim diyor. Ama ne kadarlık çekiyor bir bakalım. Sevgili arkadaşlar, şimdi burada cisme uygulanan bir kaldırma kuvveti var. Değil mi? FK var. Güzel FK. Bir de cismin kendi ağırlığı var. G'si var. Bu üçü dengede. G ile T bir araya geliyor arkadaşlar. FK'ya eşit oluyor. Batmaya çalışıyor. FK kaldırıyor arkadaşlar. Şimdi bu durumda FK ne kadar? 3 tane V 3V çarpı DSG. Sevgili arkadaşlar, bir tane VDSG 15 ise 3 tanesi 45 Newton'dur. Değil mi? 45 Newton'dur. 45 Newton'luk bir kaldırma kuvveti var. Var. Sevgili arkadaşlar, cismin ağırlığını da ben 15 buldum zaten. 15 Newton buldum. G 15 artı T eşittir 45 Newton oldu. Çok karışık mı yazdım ya? Çok da güzel anlattım aslında. Anlaştık değil mi? Tekrar hemen söyleyeyim. VBDSG bu 15 Newton dedim. Bu aynı zamanda arkadaşın ağırlığına eşit. Son durumda sevgili arkadaşlar, şu durumda batmış durumda ip bunu aşağıya doğru çeker. Kendi ağırlığı var. Bir de sıvı tarafından uygulanan FK var. Şu sistem dengede. G ile T'nin toplamı FK'ya eşit. Hepsi bu kadar. Cismin ağırlığını zaten 15 Newton buldum. 15 Newton artı ipteki gerilme tüm kaldırma kuvvetine eşit olacak. Ki kendileri de 45 Newton. Bunu nereden buldum? Bir VDSG 15 ise 3 tanesi 45 olduğu için. Hop hop 30 dedik. T'ye 30 Newton bulduk. 15'i öbür tarafa atarsan. 8'e de Diyarbakır dedik. Gayet güzel bir soruydu arkadaşlar. Geldim 9'a. 9 ne diyor? X cismin havada ağırlığı 50 Newton, cismin ağırlığı D1, öz kütleli sıvıda 40 Newton, D2 göre 30 ölçülmektedir. Sıvıların cisimlere uyguladığı kaldırma kuvveti sırasıyla F1, F2 oranı nedir? Sevgili arkadaşlar bak, bu arkadaş 50 Newton'muş. Neden 40 Newton'a indi? Çünkü buna bir kaldırma kuvveti geldi. Ne kadar gelir? Tabii ki 10 Newton geldiği için. Çünkü şu arkadaş bak hop 50 Newton'luk bir ağırlığı vardı zaten. 10 Newton'luk bir ağırlık kaldırma kuvveti uygulamışım ki sevgili arkadaşım 40'a düşmüş. Yani buradaki FK 10 Newton'dur. İkincide tarttığımda sevgili arkadaşlar bu arkadaşın ağırlığı 50 Newton'du. 20 Newton nereye kayboldu? Çünkü cisme FK 20 Newton'luk bir kaldırma kuvveti uyguladığım için bu hali aldı. Tamam. Güzel. Bu durumda F1 bölü F2 ne olur arkadaşlar? 10 bölü 20 kendileri 1 bölü 2 yapar. Gayet kolay oldu. 10'da daha da güzel anlayacağız bu soruyu. Bunun anlaşıldığını düşünüyorum. Değil mi? 50 iken 40'a düşmesinin sebebi ne? Çünkü 10 Newton'luk bir kaldırma kuvveti. Yardımcı olduk. Siz elinizle itmiş gibi düşünün bunu. Değil mi? 40'lık 50'lik bir şeyi yayda tarttın. Sen aşağıdan 10'la itersen 40 ölçersin. Değil mi? Ne zaman 30 ölçersin? Aşağıdan 20 kaldırırsan. Suyun yaptığı da senin bu elle yaptığının aynısı arkadaşlar. Ha, öyle düşünebilirsiniz. Bak çok güzel oldu. Evet, 10. Havadaki ağırlığı 60 olan bir cismin önce yarısı tamamı sıvı için ölçülüyor. Dinamometre ilk durumda 40 ölçtüğüne göre son durumda kaç ölçer? Güzel. Ha, bak işte sevgili arkadaşım buradan da şeyi görelim. Bak FK V batan çarpı D sıvı çarpı G idi. Güzel. Sevgili arkadaşlar şuraya bir bakınız. Bu arkadaş önce yarısı dedi. Ben bunları kolay olsun diye V V ayırayım. Kendisi de 2V olsun. Tamam mı? Hacmin tamamen hacmi de 2V olsun. Sevgili arkadaşlar FK ne kadar? FK ilk durumda V çarpı, çünkü bir tane V çarpı DSG. Bu birinci turum. Birinci turum. İkinci durumda ne sevgili arkadaşlar? İki tane V batıyor değil mi? DSG. Yani ikinci durumda birinci durumun iki katı bir kaldırma kuvveti söz konusu. Çünkü bu bir tane VDSG, bu iki tane VDSG. Güzel. Sevgili arkadaşlar 9. soruda konuştuk. 60'lık olan, ağırlığı 60 olan sıvı, ağırlığı 60 Newton olan bir cisim neden 40 ölçülür? Çünkü buradaki kaldırma kuvveti FK 20 Newton'luk bir yardımla olmuştur da o yüzden. Sevgili arkadaşlar burası 20 Newton kaldırma kuvveti. Şimdi ikinci durumda burası 20 Newton kadarsa bak iki kat uygulandığında FK2 kaç olur? Tabii ki 40 Newton olur. Bu durumda kaç ölçerim arkadaşı? 60'tı. 40 yardım geldi. 60 eksi 40 buyur sana 20 Newton ölçerim. Neredesin? Bursa şıkkındasın. 11 ile devam edelim. Ha bu 11'i çok kolay sormuşlar. 11'i 12 çok güzel ama. 12'yi dinlemenizi tavsiye ederim. Hani şans eseri doğru çözmüş olsanız bile 12'ye mutlaka bakın. Sıvı içinde şekildeki dengede olan X, Y cisminin, X ve Y cisminin sıvının öz kütleleri dx'dir. Buna göre dx aralarında ilişki nedir? Sevgili arkadaşlar el özet.
Ne demiştik? Cisim yüzüyor ise öz kütlesi sıvınınkinden küçüktür. Battıysa da öz kütlesi sıvınınkinden büyüktür. Ben burada ne derim? Dx, dy derim. D sıvıdan büyükmüş ki bu arkadaş batmış derim. Dx de DS'den küçükmüş ki, değil mi? Dx DS'den küçükmüş ki yüzüyor derim. Buyur sana. Y, S, X, Y, S, X. Hop. Bunu da Bursa şıkkında görüyorum. 10 ve 11'e Bursa dedik. Evet. Son 12. soru. Bu 12'yi beğendim arkadaşlar. 12'yi iyi dinlemenizi tavsiye ederim. O güzel bir şey var burada çünkü. Özet burada. Hem baştan anlattım hem kaldırma kuvvetini bilmek isteyen bir arkadaş şu bilgileri bilse bile yeterlidir arkadaşlar. Ha, buzlu soru burada yok. Şeyde vardı. Ha, benim diğer videolarımı izleyen arkadaşlar için şey söyleyeyim arkadaşlar. Bir buz sorusu vardı. Onu da hemencecik bir deneyeyim. Değineyim. Bir buz sevgili arkadaşlar. Iceberg derler ya, İngilizcesi iceberg'tir. Buz dağları. Sevgili arkadaşlar hacimce %90'ı suya batar. Suya batar. Buzun kendi sudan, kendi sıvısından buz haline olmuş olan. %90'ı demek yani şurası V ise şurası 9V'dir. Ve sevgili arkadaşlar bu buzu ben eritirsem su seviyesinde asla ve asla değişim olmuyor. Çünkü buz katılaşınca hacmi genişliyor ya. Öyle düşünebilirsin. Buradaki eriyen şey şuradaki boşluğu dolduruyor. Bunu da ekstra bir bilgi olarak söyleyeyim. Geldim 12. Şekildeki düzenekte cisim 2D'dir, yay iple dengededir. Bak 2D, ip ve yay. Buna göre kaba musluktan 2D özkütleli sıvı ile karışabilen D özkütleli sıvı akıtıldığında ip gerilmesi T ve yayın gerilme kuvveti F nasıl değişir? Arkadaşlar şahane bir soru. Şimdi ben ilk önce bu soruya baktığımda şunu söylemiştim. Ya dedim, cismimizi bir çizelim şöyle cismimizi. Ya dedim yayın ilk durumunu söylemiyor. Yani yay böyle gerilmiş vaziyette mi ya da bastırılmış bir vaziyette mi? Hiçbir şey fark etmeyecek arkadaşlar. Göreceğiz. Nasıl? Şimdi ipte bir gerilme var. Belli. Değil mi? İpte bir gerilme var. Ne zaman gerilme olur? D cisim, D cisim. D cisim sevgili arkadaşlar demek ki 2D'den daha büyükmüş. 2D'den daha büyükmüş ki batmaya çalışıyor ve T gerilmesi de, bu da T olsun. T gerilmesi de hop bir dakika nereye gidiyorsun diye tutuyor. Ha yay buna yardımcı oluyor, çekiyor. Onu bilmiyoruz. Bir bakacağız şimdi. Tamam. Sevgili arkadaşlar, Karışabilir. Şimdi D öz kütleli bir sıvıyı buraya akıtmaya çalışırsan D sıvıdaki değişim önce ne olur? Onu sonra bana söyleyiniz. 2D idi. Daha düşük bir öz kütleli sıvı gönderildiği için bu D sıvı sevgili arkadaşlar azalır. Azaldığı için de cisme etkiyen kaldırma kuvveti de ne olur sevgili arkadaşlar? Azalır. Değil mi? Şimdi bak bu cismi dengede tutan yukarı doğru kaldırma kuvveti, ipteki gerilme, aşağıya doğru çeken de ne sevgili arkadaşlar? Hop. Kendi ağırlığı var. Yayın ne yaptığını henüz bilmiyoruz. Ama bakalım neler olacak şimdi onu göreceğiz. Sevgili arkadaşlar şimdi D sıvı düştüğünde FK azalıyor. Kaldırma kuvveti azaldı. Bu sistemi daha da ayakta tutabilmek için benim T'deki gerilmem ne olur arkadaşlar? Ne olur? Daha az kaldırır için cisim daha çok aşağıya gitmeye çalışır. T'deki gerilme artar arkadaşlar. Çünkü bu azaldı. Şu arkadaşın da artması gerekir. Şimdi hocam efendim yayla ilgili çok şey söylemedim. Sevgili arkadaşlar ip esnemesiz diyor ya. Bak ipte esneme yok. İpte esneme olmadığı için şu uzunluğum benim asla ve asla değişmiyor. Çünkü T'deki ipteki gerilme arttı, arttı, esnemedi. Yayda herhangi bir değişiklik yok. Buradaki X mesafesi asla değişmeyeceği için yaydaki gerilmede herhangi bir değişiklik olmaz. Kaldırma kuvveti düştüğü için ip daha çok gerilir. Çünkü kaldırma kuvveti azalınca cisim daha da böyle aşağıya inmeye çalışır. İp yo bir dakika bir dakika der, daha da kuvvet uygular. T artar. Yaydaki bir gerilmede herhangi bir değişiklik olmaz arkadaşlar. Çünkü ip esnemediği için şu mesafede herhangi bir değişiklik olmaz. Değişmez. 12'ye de C'yi söyledim sevgili arkadaşlar. Güzel bir testti yine. Böylelikle testimizin sonuna geldik. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.